Selam arkadaşlar. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimde biliyorsunuz Yeşil'in bir kanalı vardı. Yeşil iyice iyice iyileşmeye başladı ve daha çok abone kasmaya başladı. Şimdi ondan bir görünüm izleyeceğiz. Abone olmayı da, like atmayı da, bildirimleri açmayı da, yorumları atmayı da, izlemeyi de unutmayın. Zaten izleyemezseniz nasıl like atacaksınız ki? Like, abone, bildirim, yorum bunları nasıl yapacaksınız? <laughs> Neyse hadi izleyin de. İlk önce izleyin. Zorunlu değildir. Başlayalım. Bu arada bilgi vereyim. Yeni filmimiz çıkacak arkadaşlar. Yeni filmimizin ismi Türkçe Sınıfı. Ya bugün başlayacağım şeye. Efekt yok yalnız. Kendi şeyimden yapacağım. Hadi başlayalım. Ya bak. Dur sıra bende. Oğlum hazır hazır gel. Tamam dur. Başladı. Hadi hadi. Gel arkadaşlar. Aha aha geliyor. Durun. Al. Durun bakayım siz orada. Hayır hayır hayır. Aha çok güzel. <laughs> Dang. Dur. Başka var mı? Hey. Oğlum bitti bitti. Geri başlayın. Gel buraya. Oğlum hep seni şey yapacağım. Bekle bekle bekle. <laughs> Al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Arkadaşlar şurayı da açalım. Bak şöyle yol atalım. Hı? Heh, ne oldu? Başlatın hadi. No capes mi? Şu pelerini bırak, at şuraya. Artık pelerinsiz oyna. Oğlum söyleseydim ben zaten çıkarırdım. Ne bağırıyorsun? Başla! Konuşma da başla. Ben ne yapacağım şimdi? Pelerin yok. Oğlum ben ne yapacağım? Pelerin yok bende. Bas bas export. Aha. Bakın. Tekrardan. Bu sefer Minecraft vlog. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bakın şöyle Minecraft vlog çekeceğiz. Burada her şey gördüğünüz gibi kare arkadaşlar. Bakın her taraf Minecraft karesinden arkadaşlar. Şu an Minecraft'ın içinde bir vlog yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlarımızla vlog yapacağız. Minecraft vlog. Çıkın çıkın çıkın.
He. Arkadaşlar inek. Oh hayır inek. Oh hayır inek. Niye ilk defa inek görerler gibi şey yapıyorsunuz? Oğlum şeyi bulduk lan. İnek bulduk. Ne yapıyorsunuz lan? Dur oğlum, videoyu durdur. Vay. Yes oğlum, kesinlikle başardık lan. Neyi başardık? Görüntüyü. Ne oldu? Atlayın bakayım şuraya. Atla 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 atla. Geç benim olduğum yere. Ya, o arkadaşlar ikisi de takla atmayı becerdi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Şu çocuk hala video derdinde. Geldi, şimdi ne yapacağız? Of, çok uykum var. Ne? Durun arkadaşlar, bakın. Şimdi şöyle bir güneş doğumu var. Arkadaş. Şöyle bir kalite ekleyelim. Zoom blur değil, bak şöyle bir kalite. Anam! Anlaşıyorum. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar izlediğiniz için şey yapın. Ben Instagram'a başladım. Şundan takip edebilirsiniz işte. Hadi görüşürüz işte. Siz yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Aha. Çocukluğunuzun gittiği yere bakın. Aha! Başardık kesin. Yellow is pretty. Yes. Seninki efsane kötüydü. Publish. Yes yes, yorum kasacağım abi. Yorum kasacağım abi. Arkadaşlar bugün asaba geçti. Bakın. Güzel, kanalımızda çok güzel bir şey aldık. Çok güzel bir abone kastık arkadaşlar. Yeni şeyimiz belki şey olabilir. Süper Ora videosu istiyor musunuz? Peki vlogu beğendiniz mi? Hepiniz şey yaparsınız. Beni bekleyin. Bakın şey yiyeyim mi? Şunu yiyeyim mi şu çimenleri? Şimdi hadi sonraki videoda görüşürüz. Oğlum! Ne oluyor? Arkadaşlar bir tane videomda demişsiniz ki çimen ye. Yani bakın şöyle bakıyorum. Tamam yerim arkadaşlar. Bir purple için yani yerim. Arkadaşlar şimdi geri bakıyoruz. Bak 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 bak. Oğlum niye şey yapıyorsunuz? Nice. Yes, nice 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 nice.
Bakın bakalım şöyle. Oğlum şöyle güzel bir yorum. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, benim çimen yememi mi istiyorsunuz? Arkadaşlar sanırım çimeni yiyeceğim. Abone olun ve bildirimleri açın, çimeni yiyeceğim. Şimdi görüşürüz. Şimdi bunu başlat. Arkadaşlar sakın durun. Bırak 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 bırak. Her şeyi bırak. Bırak bırak, çabuk bırak, çabuk bırak. Arkadaşlar Süper Hero videosunu istemiyorlar. Ne yapacağız? Niye oğlum? Şimdi ne yapacağız? TikTok'a başladım. TikTok'a. TikTok'a başlayabiliriz belki. Ne? Oğlum niye TikTok'a başlayalım manyak? TikTok'ta hepinizin dansları. Uy, çok şey kasarız. Tamam tamam. Şunun aynısını yap bakayım. Şöyle al al al. Şunları ekle. Yapacak. Oy, kasıyoruz. Ekleyin bakayım şunu, yükleyin. Blooper Reel. Bak bakayım nasıl. <laughs> Çok komikti. Arkadaşlar bunu da atın. Ne yapıyorsunuz? Şu yoruma bakıyor musunuz? Kalite kötü, kalite. Kalite kötü. Baştan söyleseydin kaliteyi düzenlerdik kardeş.
You guys just asked me to eat grass again.
Oğlum bu daha çok CapCut'taki sese benzedi. Normal After Effects sesi değil ki bu. Normal After Effects sesi işte. Opacity'yi 62 yaptık sadece o kadar. Lan sesle opacity'nin ne alakası var? Arkadaşlar çimen yememi istemişsiniz diyorum. Ananı. Gelin arkadaşlar. Bakın yeni bir piknik hazırladım. Hadi yiyin. Arkadaşlar senin. Bakın bunları da siz de yiyin. Benim var. Tamam. Ben kaldım. Sen de bak seninki poşette. Ya arkadaşlar bakın şimdi. Oğlum <laughs> arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar lava. Oğlum ben senin var ya. Şimdi göstereceğim lan sana. YouTube diyorum bütün fenomenleri başımızdan aşağı döküyor oğlum.
Hı. Nasıl? Oğlum bak seni öldüreceğim lan. Ver lan telefonu. Vermiyorum lan. Adını soran olmadı ha. He aynen. Kes sesini. Ne yapacaksın lan? Oğlum kes. Bizim hava atıyor. Bir YouTube için canımızı tehlikeye atmana hiç mi gerek vardı? Lan git buradan. Enes Batur kadar takipçin olunca adını ay hiç öyle olmadı. İyi göstereceğim sana. Şu... Ne oluyor arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Şuna bak bakayım. Ne yapıyoruz? Oğlum ne yapıyorsun? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta NordVPN'den bir dakika. Ne oluyor? Neyse bakın. Buradan yapıyorum. NordVPN'den yeni şeyler atıyorum artık. Yeni video için biz Greenzilla. Hadi kapatın yeşil zillalar. Şimdi nasıl bir video paylaşsam abi hiç. VTF ne oğlum? Ne yapıyor? Oğlum sen kimsine küfür ediyorsun lan? Arkadaşlar buradan şu dersi çıkarmış olduk yalnız. Bir fenomenlik için kendimizi bu kadar tehlikeye atmaya ne gerek vardı? Yani yeşil fenomenlik için bütün yorumları desteklediği için arkadaşlarını ne eziyetlere düşürdü. Bu yüzden arkadaşlar fenomen olurken kesinlikle ama kesinlikle dikkat etmeliyiz ve kendimizi hiç tehlikeye atmamalıyız. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın.